Evet. Teyzeleri benim orkestra grubum. <laughs> Evet. Hera. Bunlar niye bağırıyor anne? Pis, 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 pis. Dönün bakalım yüzünüzü teyzeler görsün. Böcekler. <laughs> Maviş. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. <laughs> Sabaha kadar böyle orkestra dinliyoruz. Bedavadan konser. Susun be. Hadi azıcık yürüyün de bacağınız açılsın anneciğim. <laughs> Hera çok mu tatlı yavruların? Bu benim Tosun Paşa. <laughs> Ay benim Şirin'im de gelmiş. Şirin. Şirin bunlar kim? Şirin bunlar kim anne? Ay şeyin altına gidecek bazanın. Şirin burada sev, Şirin burada sev. <laughs> Şirin. Abilik yap, sustur bunları. <laughs> Şirin vurma. <laughs> Şirin. <laughs> Korktu Şirin, korktu. Maviş kim onlar anne? Aa. Onlar senin kardeşlerin mi anneciğim? Sakın vurma anneciğim. Patini indir aşağı.
Beğendiniz mi teyzeleri? Can bunlar ya vallahi. Hadi yeter bugünlük bu kadar. Yeter bugünlük bu kadar. Öpüyoruz sizi. Tabii. Annesine geliyor. Evet. Sen beni seviyor musun?